Merhaba arkadaşlar, bugün <laughs> oğlum.
Tamam oğlum, bir şey olmaz, devam.
Arkadaşlar teyp nasıl çalıştırılır onu anlatacağım evde. Bir tane adaptör, bir tane teyp. <laughs> Bir tane teyp.
Şöyle çekeyim. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Hoparlörler, adaptör,
Bir tane bak bu kablodan alacağım. Kırmızı, kırmızı sarı hayır, güç kablosu.
güç kablosu.
Bu da neydi adı onu unuttum.
İşte çekeriz bak. Arkadaşlar şurada hoparlöre bağlanan şeyden
Bu kablolar. Bir de mevcut değilse boyuta da bağlayın ya da flaşınız varsa flaşa bağlayın. Şimdi bunu alıyorsunuz. Şu alt yer var. Şuraya takıyoruz. Yanlış yere takmayın.
güç kablosunu takıyorsunuz bakın.
Güç kablo. Bak burada adaptörümüz var. Onu bunlar elektrikçide satılıyor mu?
Satılıyor.
Bunlar elektrikçide satılıyor. Ya da akülü arabanız varsa akülü arabanız da şey olabilir.
Tamam.
Burada hoparlörler. Göster. Hoparlörler ama başka hoparlörlerim yoktu.
Şöyle güç kablosunu falan her şeyini bağladık.
Ve şun siz de bundan varsa yani buna uyan şekilde bunu takacaksınız. Bunu takan bir şekilde.
Bir dakika arkadaşlar, telefonumda şey oldu da.
Bak bunları takıyorsunuz.
Siz evde yalnız başınıza yapmayın.
Evet, yoksa patlayabilirsiniz. Ama lütfen gülmeyin. O ses ne?
Pardon arkadaşlar, kuzenime aram salsam şey yapıyordum da neyse. Dur.
Şimdi bunu takıyorsunuz.
Aha.
Bir şey olmaz. Bunu takıyorsunuz.
Bak adaptörümüzü dağıttık.
Ondan sonra bak bunu şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz.
Bak fark ettin mi? Poyraz değilim. <laughs> Gülmüyorum.
He, böyle arkadaşımız bir olsa bir gülür bir gülür.
Şimdi diye gülür. Biz de konuşmayı öğrenemedik daha.
He.
Bu ne oğlum, tövbe tövbe. Çıkmıyor da lan.
Arkadaşlar bak elektrik çarpıyor az kalsın bana. Yani siz dikkat edin. Bana çarpıyor da az kalsın. Şöyle. Aman
Aus diesem Bobbycar bauen wir ein Dragster Bobbycar.
Bu ne oğlum ya?
Böyle çarpıyorlar arkadaşlar.
Elektrik çarptı mı lan harbi?
Vallahi tıt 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 diye. Şuradan bir sökelim. Yoksa elektrik çarpabilir yani. Şarjımız kaç?
Şarjımızı göremiyoruz. Arkadaşlar kanalıma göz atarsanız sevinirim. TikTok kanalıma.
Benim TikTok kanalım.
Bekle. İyi, şimdi arkadaşımızın da TikTok kanalına bakacağız.
Oğlum bu bağlanmadığı rağmen elektrik çarpmaya çalışıyor lan bu. Şöyle.
Onlar öyle dur. Ne oluyor tövbe tövbe. Şimdik.
Taktım. Şu an bağlandı. Şu an
Teyp açılır. Bakın açtık teybi.
açıldı. Bak takılı şu an. Ama şu an ses gelmiyor. Niye? Ses geliyor bak, buna bağlamıştık. Böyle ses geliyor. Niye?
Şimdi de taksana oğlum. Flash belleği de tak.
Bu babamın olduğu için değişik sesler de gelebilir. Benimki patlak. Takıyoruz. Yanlış takıyordum kalsın. Taktım.
Arkadaşımızın da kanalına şimdik girdik. Bu kanala da göz atarsanız seviniriz. TikTok.
Ses açıldı.
Şunları da bağlayacağız biraz sonra.
Evet, şimdi kapatalım teybimizi. Açıldı.
Elim gözüküyor ya.
Bir şey olmaz ondan da. Niye atıyorsun oğlum?
Dur oğlum böyle daha iyi gözüküyor da güneş.
Şimdi bak bu neydi bunun adı?
Ne?
Bunun adı neydi?
Hoparlör.
Oğlum şu atları. Neydi?
Onların adını hatırlamam lazım.
Bunlar takılı olabilir ama böyle de olabiliyor.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar normal kablo bağlayarak da yapabilirsiniz. Şunlardan da alabilirsiniz bakın.
Yani yapamıyorsanız
Ama bakın kabloları bağlıyor musunuz? Uymuyorsa şunlardan alacaksınız. Sanayide falan satılıyor elektrikçilerde.
bu arkadaşımız kameraman, kendisi kaportacı.
Babam yani daha doğrusu.
He. Yani
İnşallah kötü yorumlar almayız. Biz sadece size yardım etmek için burada çalışıyoruz.
Şimdi
Yani kötü yorum yapmayın yeter. Yani bilmeyenler için gösteriyoruz.
güzel güzel yorumlar yazarsanız seviniriz.
Kablo böyle oldu la.
Hani lan?
<laughs> Kablo böyle oldu. Heh, düzelttim. Kötü yani bilmeyenler için yapıyoruz. İsteyenler.
Bakın.
Yani boştan yere dalga geçmek istemiyorum.
Elimizde tripod falan olmadığı için araba telefon tutucuyla çekiyoruz mecbur.
Yani garibanlık. Bu bağlandı.
Şunu
Tamam, bağlandı. Bunlar zor bağlandığı için ben bunu şimdi bağlamayacağım. Şimdi
diye konuşma. <laughs>
sus. Şimdi teybi açıyoruz. Açılmıyor çünkü bu açık değil.
Anam.
Yani dalga geçmeyin.
Oğlum eline elektrik çarpar, ne yapıyorsun? Şimdi ben açayım bu sefer de.
Açıldı.
Çek, alem bir mal görsün.
Yani ben her teybe olabilir. Şu kırmızı sarı kablolar olsun yeter.
Bakın şu kablolar. Tek bu mu çalışmıyor?
Yo. Lan.
La kablosu.
Kablosu çıkmış. Özür dilerim arkadaşlar.
<laughs>
Kablosu çıkmış.
Arkadaşımız burada geberiyor. Koltuğumuz da yok.
Ne oldu lan?
Bu arkadaşımızın basık bisikleti var. Tabii benim de. Ama arkadaşımız bisikletini beğenmiyor. Salkona Hector.
Öyle değil lan. Sevmiyorum. Sevmemek ne alakası var?
Lastiği patladı. İçine boru arıyoruz. Şamiyeli para etmediği için.
Yani öyle.
Yani öyle. <laughs>
Bu da niye çıkıyor lan? Arkadaşlar teyp bozuk olabilir yani. Bize arabamızı ilk aldığımızda ilk teybi bu.
Oğlum çek elini lan. Dur ha. Teybi niye kapattın?
Oğlum kendisi elektrik gidiyor bu. Niye elektrik gidiyor?
Ana. <laughs>
Hoparlörleri çekelim mi?
Kanka vallahi küfür etmeyelim bence. Çünkü sarı dolar yeriz. Bu videodan para kazanamayız.
Doğru. Küfür ettiğim için özür dilerim. Şu an babamın hoparlörleri olduğu için. Ama bazen benim elektrikler gidiyor. Yani bu bozuk olabilir.
Babanın hoparlörleri değil. Babana flash belleği desek daha iyi olur bence.
Bu bozuk yani.
Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Bu arkadaşımız öyle bir elektrikçi ki. Arkadaşımızda motor var.
Nerede la? Heh. Şimdilik.
Bu da el yapımı.
Dur bunu da çalıştıralım şimdilik.
Şu
Şimdi arkadaşımız şuradan bir teybin kablolarını çekelim. Bunu da çalıştıralım, bir gösterelim. Böyle bir motor. Arkadaşımız kendi yaptı. Benim telefonu şuradan çekip de.
an çalışıyor arkadaşlar. Yani kapattık.
Yani arkadaşlar bir dakika. Tamam.
Arkadaşlar izlediğimiz için teşekkür ederim. Yani kötü yorumlar olmasın.
Allah'a emanet olun.